Merhaba arkadaşlar, ben Levent. Bugün sizlerle H T M L beş derslerimizin otuz altıncı bölümünü işleyeceğiz. Bu dersimizde JavaScript matematik işlemlerini göreceğiz. Ee, JavaScript ile biz sadece toplama, çıkarma gibi basit hesaplar yapmıyoruz elbette. Ee, daha karmaşık, daha komplike işlemleri yapabilmemiz için Math isminde bir sınıf var. Yani matematik işlemlerini barındıran bir sınıf var ve bu sınıfın içerisinde, e, birçok fonksiyon mevcut. Dilerseniz hiç zaman kaybetmeden bu sınıfı, bu class'ı tanımaya başlayalım. İlk olarak göstereceğim. Rastgele, yani random olarak sayı üretmek. Random zaten rastgele demek arkadaşlar. İngilizceden gelen bir kelime. Bir örnekle bunu açıklamaya çalışalım. Buraya rastgele sayı isminde bir değişken tanımlayalım. Ve buraya da arkadaşlar ilk başta Math sınıfımı açıyorum. Ve Math sınıfımdan sonra bir nokta koyuyorum ve tüm fonksiyonlarım burada görünüyor gördüğünüz gibi. Siz de, e, Visual Studio Code'u kullanıyorsanız bu şekilde bunları görebilirsiniz rahatlıkla, bilginiz olsun. El yordamıyla da tabii ki yazabilirsiniz. Şuraya random diyorum ve parantezlerimi açıp kapıyorum. Şu anda bir, e, atama değeri yaptık. Bunu da ön izlemek için document write ifadesini kullanalım. Ne yapalım? Buraya rastgele sayı değerimizi atayalım ve ön izlemesine bakalım. Evet, gördüğünüz gibi, e, ondalıklı olarak sıfır ila bir arasında, yani sıfır ile bir arasında bir, e, sayı belirliyor. O sayıyı rastgele olarak her sayfa yenilediğimde atıyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde rastgele sayı üretiyor arkadaşlar. Tabi bu ne işimize yarayacak diye düşünebilirsiniz. E, bunları biz çarpma işlemleri yaparak, e, tam sayılara çevirebiliriz. Daha doğrusu daha yüksek rakamlara çevirebiliriz. Mesela burayı on ile çarptığım zaman sıfır ile on arasında rakam belirlemeye başlayacak artık gördüğünüz gibi. Daha sonra bu sayıyı yuvarladığımız zaman üste veya alta ya da ondalıklı kısmı attığımız zaman, e, sadece bir tane tam sayı elde etmiş olabiliriz. Bu da birçok yerde işimize yarayacak arkadaşlar. İleriki derslerde bunları göreceğiz. Bunu da gördükten sonra bir diğer fonksiyonumuzu işlemek için bunları bir yorum satırı içerisine alalım.
İkinci olarak göstermek istediğim arkadaşlar mutlak değerini almak. Mutlak değeri biliyorsunuz negatif sayıları pozitif sayıya çevirmek için kullanıyoruz. Mutlak değer aslında mesafe anlamına gelir arkadaşlar. Yani mutlak mesafe, mutlak değer o anlama gelir. Negatif olarak mesafe ölçülemeyeceği, ölçülemeyeceği için mutlak değerle bu mesafeyi pozitif olarak e, elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Dilerseniz bir örnekle bunu da açıklayalım. Buraya bir sayı yine atayalım. Ne diyelim ya da sayı atamayalım. Direkt ne yapalım? Document diyelim. Nokta write. Yine matematik sınıfımı açıyorum. Math diyorum. Nokta deyip A B S diyorum arkadaşlar. A B S mutlak değer e, almak için kullandığımız fonksiyonun adı A B S sınıfı. Pardon, fonksiyonu. Bunun içerisine herhangi bir e, negatif sayı girdiğimiz zaman bunu pozitif sayıya çevirecek. Şu şekilde ön izleyelim. Eksi beş sayısını beşe çevirdi arkadaşlar. Basit bir örnek zaten. Bunu şu anda geçebiliriz. Bu dersi hızlıca geçiyorum. Çünkü e, diziler isimli bir konumuz daha var. Onu da işleyeceğim. Fakat ayrı ayrı dersler olarak işleyeceğim. Önemli bir konu olacak diziler konusu. Bunları öncelikle basit basit görelim. Şimdi sayılar arasında en büyük ve en küçük olanı bulmak için kullanacağımız fonksiyonları görelim. İlk başta en büyük sayıyı nasıl bulacağız onu görelim arkadaşlar. Şöyle document yine write diyelim. Ve parantezlerimizi açalım. İçerisine yine matematik işlemleri için math sınıfımı tanımlıyorum. Ve en büyük değeri bulmak için arkadaşlar max diyorum. Yine parantezlerimi açıyorum ve buraya en az iki tane sayı girmem gerekiyor ki karşılaştırma yapabilsin arkadaşlar. Yani şöyle yapacağım. Buraya bir yazabilirim. iki, eksi beş yazabilirim. Eksi on iki ve elli beş yazalım. Elbette burada en büyük rakam şu anda elli beş görünüyor arkadaşlar. Ee, maksimum değeri bu şekilde buldurabiliyoruz arkadaşlar. Bir de bunların arasında minimum olanı bulalım. Yani en düşük olanı bulalım. En küçük sayımız da eksi on iki sayısıymış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu da gördükten sonra diğer örneğimizle diğer fonksiyonumuzu görelim. Bu sefer arkadaşlar ondalıklı sayılarla e, ondalıklı sayıları daha doğrusu en yakın tam sayıya veya alt tam sayıya üst tam sayıya yuvarlamayı göreceğiz. E, hemen şu şekilde yapalım. Yine document write ifadesini kullanarak bunu görmeye çalışalım.
Pardon. Buraya matematik sınıfımı yine açayım. Math diyorum. İlk başta round ifadesini görelim arkadaşlar. Round yazalım ve bunun içerisine ondalıklı bir rakam yazalım. Mesela beş nokta yedi. Kaydettiğimiz zaman bunu altıya doğru yuvarladığını görüyoruz. Yani en yakın tam sayıya yuvarlıyor arkadaşlar. Buraya beş nokta dört yazdığım zaman direkt beşe yuvarlıyor. Yani beşe en beş nokta dördün en yakın tam sayı değeri beş olduğu için beşe yuvarlama işlemi yapıyor arkadaşlar. Ee, bunun dışında arkadaşlar buraya ceil yazdığımız zaman, yani ceil diye yazılıyor. Ceil yazdığımız zaman bakın ne oluyor? beş nokta dört olmasına rağmen üst tam sayıya yuvarladığını görmekteyiz. Yani ceil metodu bizim e, rakamımızı, ondalıklı sayımızı daha doğrusu bir üst e, sayıya, tam sayıya yuvarlıyor arkadaşlar. Peki bir alt tam sayıya nasıl yuvarlayacağız? Onu da görelim. Bunu da floor diyeceğiz arkadaşlar. Floor İngilizce'de zemin, taban anlamına gelmekte zaten. beş nokta dört ifadesi, hatta beş nokta sekiz de olabilir bu. Kaç olursa olsun yine beşe, bir alt tam sayı olan beş olduğu için beşe yuvarlamış oldu arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi. Bunları da gördükten sonra üs ve karekök alma işlemlerini görelim isterseniz arkadaşlar. Matematikte üs alma ve karekök alma ifadelerini zaten daha önceden biliyorsunuzdur. Bunları JavaScript'te hangi metotlarla yapıyoruz? Onları görelim. Öncelikle şöyle bir sayı, sayı bir diyeyim, eşittir üç diyelim arkadaşlar. Daha sonra hatta yan yana yapalım bunları. Sayı iki diyelim. Ona da kaç diyelim? dört diyelim arkadaşlar. İki tane sayı belirledik. Şimdi document write ifadesini kullanıyorum yine. Buraya ne yazacağım? Pardon. Buraya matematik sınıfından, math sınıfından pow ifadesini kullanarak bu sayının üssünü almaya çalışacağım arkadaşlar. Yani sayı bir üç olacak. Şöyle parantezlerini de açalım. Gördüğünüz gibi burada iki tane rakam, iki tane number ifadesi belirtmemiz gerektiğini söylüyor. Yani iki parametre belirteceğiz. Birisi sayının kendisi olacak, diğeri üssü olacak. Ne yapıyoruz? Buraya sayı bir diyoruz. Virgül koyuyoruz. Buraya da sayı iki diyelim.
Kaydettiğimizde seksen bir ifadesini görüyoruz arkadaşlar. üç üzeri dört elbette seksen bir olacak. Bu şekilde üs almayı gördük arkadaşlar. Birçok trigonometrik hesaplama işlemleri var. E, logaritma işlemleri var. Euler sabiti dediğimiz sabitler var. Bunlarla ilgili yani çok fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Araştırıp bunları siz de bulabilirsiniz ama örnek olması için birkaç tanesini yapalım arkadaşlar. E, mesela ne diyelim? Sinüs alma. Trigonometride radyan cinsinden e, sayının sinüsünü nasıl alabiliriz onu görelim arkadaşlar. Yine document write diyelim. Şuraya arkadaşlar şu şekilde matematikte öğrendiğimiz gibi sinüs doksan yazdığımız zaman başına met koymadığımız için tabii ki bu değeri alamadık. Şu şekilde sinüs doksan koyduğumuz zaman sıfır nokta seksen dokuz ile başlayıp küsuratlarla giden rakamı görmüş olacağız. Ee, onun dışında arkadaşlar buraya kosinüs de yazabiliriz. doksanın kosinüsü eksi bir rakama tekabül ediyor. Kosinüs sıfır kaç ediyor ona da bir bakalım. bir ediyormuş arkadaşlar. Bunlar trigonometrik hesaplamalar arkadaşlar. Birçok projede işinizi görebilecek hesaplamalar. Bunların dışında arkadaşlar bir de arcsinüs ve arckosinüs dediğimiz işlemler var. Onların da başına a koymamız yeterli oluyor. Bunlar dediğim gibi bir proje üzerinde çalıştığınız zaman işinize yarayacak e, trigonometrik hesaplamalarla ilgili arkadaşlar. Bunları e, araştırıp bulabilirsiniz. E, hangi ifadeyi nasıl hesapladığını e, öğrenmek istiyorsanız Google'a yazmanız yeterli. Yani kosinüs, arc kosinüsü nasıl hesaplıyoruz, tanjantı nasıl hesaplıyoruz diye yazdığınız zaman bunların hepsini bulabilirsiniz. Bunların hepsini burada örneklerle açıklamanın bir mantığı yok zaten. Basit şeyler. Bu şekilde otuz yazdığımız zaman tanjantın otuz, otuz derece tanjant kaç ediyor dediğimiz zaman eksi altı nokta dört ile başlayıp bu şekilde küsuratlı gidiyor. Bir de şeylere bakalım isterseniz. Logaritma ve Euler sabiti dediğimiz sabite bakalım. Logaritmayı hesaplattırmak için arkadaşlar yine şu şekilde document nokta write diyorum. Buraya arkadaşlar yine matematik sınıfımı belirtiyorum. Math diyorum ve tabii ki matematikte öğrendiğimiz gibi log yazıyorum. İçerisine hangi sayının logaritmik değerini istiyorsam onu yazıyorum. Log, log on yazdığımız zaman iki nokta otuza eşit olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Logaritma işlemlerini de bu şekilde yaptık arkadaşlar. E, dilerseniz matematik sabitlerinden de birkaç örnek verelim.
Nedir matematik sabitlerimiz arkadaşlar? Euler sabiti dediğimiz bir sabit var. Matematik okuyan arkadaşlar bilir. Document write diyorum arkadaşlar. Buraya math yazıyorum. Nokta e koyduğum zaman Euler sabitini bize verecek. Şu şekilde iki nokta yetmiş bir ile devam eden sayımız bizim Euler sabitimiz. Bir de pi sayımız var, bilirsiniz, ünlü pi sayısı. Şu şekilde pi yazdığımız zaman matematikte üç virgül on dört ile başlayıp şu şekilde devam eden pi sayısını veriyor arkadaşlar. Onun dışında ikinin karekökünü veren bir e, şey var. Bu da square şu şekilde iki olarak görünüyor arkadaşlar. Bu da ikinin direkt karekökünü veriyor. Yani kök ikiyi bize belirtiyor. Bir de bir bölü ikinin karekökünü veren var arkadaşlar. O da şu şekilde bir alt tire iki şeklinde oluyor arkadaşlar. sıfır nokta yetmiş. Ee, onun dışında logaritma on sayısını veren e, bir işlemimiz var. O da nedir? Sabitimiz daha doğrusu var. O da ln on olarak hesaplanıyor arkadaşlar. Şu şekilde onu da tanımlamış olalım. Evet arkadaşlar, bu kadar örnek yeter. Ee, bizim aslında burada anlatmaya çalıştığımız bu matematik işlemlerinin komplike işlemleri e, daha kolay yapabildiğimiz yöntemler olan bir matematik sınıfımız olduğunu belirtmekte arkadaşlar. Bu matematik sınıfını e, kullanarak birçok e, komplike e, hesaplamayı kısa şekilde kısa yoldan yapabiliyoruz arkadaşlar. Mesela üs alma, tanjant alma, logaritma alma, bir üst e, ondalıklı sayıyı bir üst tam sayıya çevirme, bir alt tam sayıya çevirme gibi işlemleri, mutlak değeri ve rastgele sayı üretmeyi bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben buraya bir tane küçük örnek daha yapmak istiyorum. Document write diyelim. Yine math diyelim arkadaşlar. Nokta. Bu sefer random diyelim. Burada random bir sayı üretelim şu anda. Evet, sıfır nokta yedi, sıfır nokta dört, sıfır nokta elli üç. Peki biz bunu e, bir üst tam sayıya yuvarlamak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Ceil metodunu kullanıyorduk. Şuraya math, pardon biraz boşluk bırakalım. Şuraya math nokta ceil yazdığımız zaman, pardon, tabii ki büyük küçük harf duyarlılığı var, onu da unutmayın.
Şu şekilde yazdığımız zaman arkadaşlar bunu Math ceil bir olarak, şu anda ne yazarsak yazalım bir olarak bunu bize gösterecek. Fakat arkadaşlar biz buraya elbette sıfır ile on arasında bir rakam yazdığımız zaman şurada gördüğünüz gibi artık sıfır ile on arasında birçok rastgele sayı üretmiş olacağız. Yani burada benim anlatmak istediğim, yapacağınız projeye göre, yapacağınız işleme göre bu şekilde çözümler üretebilirsiniz. Math sınıfını kullanabilirsiniz. Matematiğin komplike işlemlerini de bu şekilde çözebiliyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde diziler isimli konumuza geçeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.